Herkese merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün size beraber size e, e, şeyden de gördüğünüz gibi ismini unuttum. İşte beş farklı kombin göstereceğim. Yani bu beş farklı kos, e, şeyle evet, hı hı. Bu beş farklı ko- e, şeyi kombini siz kendiniz yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar size mükemmel bir haber getirdim. Aa, şimdi sırası mıydı ya? Arkadaşlar ben hemen geliyorum. Ee, arkadaşlar gelmem hemen. İşte arkadaşlar ben yüzümü göstereceğim üç yüz abone olduğumda. Yani üç yüz abone hemen olur muyuz bilmiyorum. Birinci kos-, e, ko-, kombinimizden başlayalım. Evet arkadaşlar, birinci kombinimiz böyle. Arkadaşlar durun bir sesi kısayım. Arkadaşlar beğendiyseniz yani şey yaparım. Bir de göstereyim arkadaşlar size yani. Nelerle yaptığımı. Bu yüz. Ya da arkadaşlar siz yaparsınız değil mi ya? Siz yaparsınız bence. Yani çok uzun video, on beş dakika sürüyor Mobizen. Arkadaşlar bu arada Mobizen'e yeni güncelleme yapmış. Böyle gözüküyor görüyorsanız. Neyse arkadaşlar, ikinci kombinimize gelelim. Arkadaşlar bu ikinci kombinimiz. Yani ben bu kombini ilk önce yapmıştım. Ama sonra size gösterdim. Üçüncü kombinimize geçelim. Bu arada like atıp abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, ilk, üçüncü kombinimiz böyle. Ör-, dördüncü kombine geçelim. Aa, bu kaçıncıyı da unuttum arkadaşlar. Ee, galiba bu da dördüncü. Bu normal kız kostümü arkadaşlar. Arkadaşlar, e, e, ne diyeceğimi unuttum. Dur bir dakika. Neyse biz devam edelim arkadaşlar. Arkadaşlar iki gündür video atmıyorum çünkü şey grip olmuşum. O yüzden atamadım. Sesim size kötü gelir diye. O yüzden arkadaşlar. Neyse biz beşinci kombinimize geçelim. Yani son kombinimize geçelim. Galiba son kombindi. Değil mi? Herhalde. Arkadaşlar siz video fikri söyleyin. Ben de o videoyu yapayım. Yani isterseniz. Yani siz isterseniz arkadaşlar söyleyin. İstemezseniz söylemeyin yani. Ben bir zorlamam. Neyse beşinci kombinimize geçiyoruz. Yani son kombinimize geçiyoruz arkadaşlar.
Bu da arkadaşlar son kombinimizdi. Böyle e, nasıl bilmiyorum. Bunu kendi isteğimle yaptım yani. Hiç yapmamız bile sürmedi. Yani diğerki video galiba yarın veya bugün atarım diye düşünüyorum. Bu arada video fikirlerinizi söylemeyi unutmayın arkadaşlar. Sizi seviyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Ve arkadaşlar bu arada ben size şöyle bir şey diyeceğim. Ee, şey P K X D oyununu oynayanlara G T, e, G T yapıyorum. Nasıl söyleniyorsa bilmiyorum ama işte G T yapıyorum. Siz de yani oynuyorsanız yaparım yani. Herkes, herkes G T yapmak isterse yaparım yani. Yapmak istemiyorsanız ben yapmayacağım diyeyim. Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Bay bay, sizi seviyorum. Muah.